Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reyizler herkese merhaba. Yine beraber yine sizlerleyim. Bugün Kadıköy'deyim ve gençlere sizi bu beton orman içinde en fazla bunaltan nedir? Bunu soracağım. Cevapları merak ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Sorumuz şu arkadaşlar.
Evet.
Bulunduğunuz bu beton orman içinde sizi en fazla bunaltan nedir? En fazla bunaltan şey.
Kadıköy'de mi?
Kadıköy'de bulunduğu şehir içinde, yaşadığın yerde.
Yani
Genel olarak
genel anlamda
en fazla bunaltan durum nedir?
kalabalık olması yani.
Kalabalık olması, başka ne dersin? Aklına gelenler.
Yani genel olarak kalabalık olması. Başka da rahatsız olduğum bir durum yok Kadıköy'de.
Kadıköy değil, genel düşün, İstanbul olarak düşün. Genel kapsamlı.
Yani İstanbul mu?
Kalabalık, trafik, başka aklına gelen kavga, gürültü, hep tartışma, cinayetler.
Trafik, trafik, kavga. Yani gürültü yani sıkıntı yani. Aynen, aynen öyle. Başka da bir şey değil.
Oldu, sağ olasın. Kendine iyi bak.
Rica ederim.
Gençler bakar mısınız? Bir sorum var da, çok basit bir soru. Sorumuz şu, yaşadığınız İstanbul beton orman içinde size en fazla bunaltan nedir? En fazla bunaltan.
Ne içinde?
İstanbul içinde genel kapsamlı düşünün. En fazla sizi bunaltan nedir?
İstanbul için.
Ne dersiniz?
Sokak içinde gezerken insanların verdiği, insanların negatif enerji saçması ve cidden her şeye sinirli ve gergin olması.
Az daha yüksek sesle. Çok doğrusun. Güzel bir örnek. Sen ne dersin?
İnsanlar aynısı.
Aynısı. Ama detaylandır.
Direkt insan olması yetiyor.
Anladım. Peki onlar tam olarak ne yapıyorlar senin için? Hani ne seni ne bunaltıyor tam olarak onu söyle.
Bakışları.
Bakışları, düşünceleri, değil mi? Dar bakışları. Kafasına girdiğin dar bakışlar diyorsun. Başka ne örnek verirsin?
İnsan hani böyle farklı insanlara sanki ikinci insanmış, üçüncü sınıf insanmış gibi muamele göstermeleri de çok kötü bence. Yani bu da çok bunaltıyor ve
Doğru diyorsun. Sizin bu arada yaş kaç?
17.
17. Çok doğru yere değindin. Kendinize bakın.
İyi günler.
Reis, bakar mısın? Reis sana bir sorun var da. Vaktin var mı?
Efendim?
Bir dakika vaktin vardır ya.
Yok, var var. Ne yapacağız?
Sorumuz şu. Yaşadığın bu beton orman içinde seni en fazla bunaltan nedir abi?
Hı.
En fazla bunaltan.
Bulantan hayattır bence.
Hayat yani ne tam olarak? Ona örnek verir misin?
Abi, yok. Yok.
Örneğin var mı? Yani seni tam olarak bunaltan durum nedir?
Sarhoşum şu an ama.
Ha. <laughs> Sana bir sorum var mı? Çok basit bir soru. Yaşadığın bu beton orman içinde seni en fazla bunaltan nedir? Trafik. Başka? Ne örnek verirsin?
Trafik.
Gelecek kaygısı, yarının belli olmaması.
Doğru. Güzel bir örnek. Seni bundan bunaltıyor. Başka örnek verirsin.
Yok, o bende öyle oluyor. Yani şu an çok fazla bir şey yok.
Aklına gelen başka. Ekonomi zaten başlı başına ciddi sorun.
Ya gelecek kaygısı zaten hepsini kapsıyor, evet.
Hepsini kapsıyor. Aynen doğru diyorsun.
Şey,
Başka var mı aklında? Yani genel düşünürsen böyle insanlar, bulunduğun yer böyle, çevre, etraf ne dersin?
şu an çok fazla bir şey yok. Artık insanların o kadar birbirine anlayışı yok ki.
Anlayışları kıt değil mi? Herkes böyle dar bakıyor veya tahammülsüzler.
Aynen öyle. Anlayışsızlık. Evet, kesinlikle.
Doğru mu? Mantıklı. Sağ olsun. Bunu yayınlıyorum.
Tabii ki.
Görüşürüz. Sorumuz şu arkadaşlar. Bu beton orman içinde sizi en çok bunaltan nedir? Trafik midir?
Çarpık kentleşme.
Ha?
Çarpık kentleşme.
Evet, doğru, mantıklı bir soru. Başka sizce? Size en fazla bunaltan durum nedir? Trafik ciddi bir sorun, evet. Onu hala aşamıyoruz.
Eski binalar.
Deprem riski yine çok fazla var, ondan kaçamıyoruz. Başka durum nedir sizin için? En fazla bunaltan, kalabalık zaten o başlı başına bir ciddi sorun. Başka ne geliyor aklınıza? Baktığınızda genel kapsamlı insanlar veya durumlar ne dersiniz? Çok soğukmuş lan.
Başka bir şey gelmiyor galiba.
Deprem, evet. Sorumuz şu. Yaşadığım beton orman içinde seni tamamen en çok bunaltan nedir?
En çok bunaltan trafik.
En çok bunaltan bir durum. Trafik. Başka?
Başka bir şey yok. Şimdi çok fazla konuşuyorum o yüzden.
Evet. Başka varsa aklında söyle. Sıkıntı yok. En ciddi sorun mu diyorsun? Trafik.
İstanbul için öyle.
Evet. Doğru diyorsun. Kendine iyi bak. Reisler, şu anda video bitti. Güzeldi. Cevaplar genel olarak klasikti. İstanbul'un, beton ormanın genel sorunlarıydı. Gençler cevaplarında bunalmışlardı. Cidden o bunalmışlıkları belli oluyor. Siz de yorumlarda yazın. Size en fazla bunaltan nedir diye yazın. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın.